Biz kız arkadaşlarımla birlikte hastaneden dönüyorduk. Arkadaşımızın bir trafik kazası olayı vardı. Sonrasında hastaneden döndüğümüzde telefonla konuşmak için sitenin önünde bekliyordum. O sırada bir araç yanaştı yanıma. İlk önce sözlü tacizde bulundular. Sonrasında ben de onlara doğal olarak karşılık verdim ve kendilerine yediremediler. Sonrasında çıkıp bizi darp ettiler. Ve şu an elleri kollarını sallayarak sokaklarda gezebiliyorlar. Biz korsan taksiyiz işte gelin falan dediler. Ben de iki kişi zaten önde oturuyordu. Yani iki kişiyle birlikte nasıl korsan taksi yapıyorsun, ne anlatıyorsun gibisine bir karşılık verdim. Sonrasında bana biz 8 kişi de korsan taksi yaparız, gelin hep birlikte yapalım tarzında bir cümle kurdular. Yani daha argo bir şekilde söylediler ama şu an onu burada söyleyemiyorum. Ondan sonra işte karşılık verdikten sonra zaten kendilerine yediremediklerinde çıkıp bizi dövdüler. 5 erkeklerdi bu arada. Şimdi senin arabanın içine sokup işte nasıl döveceğim falan tarzında daha ileri şekilde şeyler söylediler ama işte o sırada tabii ben bir şey yapamadım çünkü yerde sürünüyordum o sıra. Karşılık vermedim. Kimse yardım da etmedi. Hiç kimse imdat diye bağırdık. Tecavüz ediyorlar diye bile bağırdık. Ama hiç kimse kalkıp bizi yanımıza gelmedi. Yani herkes camdan izledi. Yanımızdan geçenler oldu. Ama kimse yardıma koşmadı. Ben de şu an insanlardan yardım istiyorum. Yani cezalarını çekmelerini serbest bırakılmışlar. Yani hak ettikleri cezaları almasını istiyorum. Çünkü bugün ben bu şekilde oldum. Evet, çünkü benim hiç aklıma gelmezdi. Ben hep diyordum ki ben karşılığını veririm. Hep böyle şey diyordum, ben hallederim. Hani bu tarzda düşünüyordum ama gerçekten öyle olmuyormuş. Bir erkekle bir kadının gücü bir değil asla, bunu anladım. O yüzden cezalarını çekmesini istiyorum.